Arkadaşlar günaydın. Ee, bugün Gökala avına geldik. Akdeniz bölgesindeyiz. Bizim oralarda hala sular durulmadı. O yüzden bu tarafı tercih ettik av için. Fatih'le birlikteyiz.
Her zamanki gibi.
Ee, buraya da uzun zamandır gelmiyorduk. Şansımızı bir deneyelim istedik. Döner kaşıkla avlanacağız bugün. Tamamen niyetimiz o. Ee, kaşık tercihimizi de şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, İlba'nın yeşil ya da sarı üstü siyah beneklileriyle avlanacağız. Bakalım inşallah güzel balıklar yakalayacağız ve sizlerle paylaşacağız.
İnşallah.
Helal. Hadi. <laughs> Aha burada burada. <laughs> Gitti. Zaten ufaktı.
Ama orada balıkların boyutları büyüyor ya.
Küçük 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 balık çok. Aldım. Hoppa <laughs> düştü.
Evet, su güzel. Bak şurayı deneyelim karşıya. Aldım. Oo bu iyi. Baksana ortammış. Kanat renklerine falan bak, çok güzel.
Çok mükemmel ya.
Şuralara bak.
Çok güzel oturmuş. Ben en çok neresini seviyorum bunların biliyor musun? Üst kanattaki şu şey var ya, benekler var ya.
Ha.
Mükemmel oluyor bunlar ya.
Aynen. İyi gitti.
Hayır, zaten salacağız da elimizde salsak daha iyi olurdu.
Sana... Aynen öyle. Acele ediyorlar. <laughs> Nereden aldın? Şuradan mı?
Üç iğneyi birden yut.
Vallahi ya, yazık ya. Güzel balık.
Yok yok. Ağzını götürecek ama.
Bir şey olmaz ondan ya. Gönder.
Haydi bak.
Dur lan ne?
Hova! Dur çocuğum. Dur oğlum dur. Bunu salmayalım artık. Biraz da yemek için alıkoyalım. Yapma be.
Balık çok akıllı balık. Buranın balığı çok uyanık.
Abi bir kere zaten iğnenin tadını aldı mıydı bir daha gelmiyor balık.
Yavaş sarıyorum, hızlı sarıyorum yok. Aldım.
Helal. Oo güzel. Hani akıllıydı buranın balığı Fatih, ne oldu?
Ortak demek ki <laughs> güzel bir porsiyonluk balık. Allah. Dur uzun. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar.
Güzel güzel.
Çok güzel. Var mı daha?
Ha?
Var mı daha?
Aha aldım. Aha kaçtı lan. Puh. Hacı iyi, iri balık.
Ya çok güzel balıklar var ya. Yani işte niye tam oturmuyor?
Evet.
Oha.
Nereye attın?
Geldi geldi. Baksana.
Baksana. Göster taraftan.
Bence de. Uuu.
Öbür taraftan çok attım gelmedi bak.
Değil mi?
Bu taraftan atınca geliyor.
Abi bu akıntıda bak normalde akışına doğru çekmek daha mantıklı ama tersine daha güzel bir balık geliyor.
Ama burada olmuyor. Şey aksiyon vermiyor. Bak burada üçünü birden yutmuş.
Aynen öyle.
Yok mu? Çekiyor mu?
Güzel güzel. Rast gelsin hacım. Allah be! Düştü.
Gel balık.
Aynen.
Burası senin bereket yerin zaten.
Aynen öyle ortak. Ben buradan her geldiğimde balığa kapıyorum ya. O şuranın güzelliğine bak ya. Buradan da hiç balık alamadık.
Özellikle ben buradan bir, bir sefer vuruş aldım ben buradan ilk geldiğimizde. Bir daha da ne balık alabilmiyorum.
Başka da yok mu?
Macuna vurduydu burada ilk geldiğimizde. Buradan deneyeyim bakalım.
Hadi be şuradan bir balık alalım da tabumuzu kıralım ya.
Hop. Vibrasyonlara deneyelim burada.
Renk mi değiştirsek ne yapsak ya?
Vibrasyonlara deneyelim burada.
Vallahi olabilir aslında ya. Hadi biraz değişiklik yapalım ya.
Aldım. Aldım. Çekil.
Allah.
Çekil. Hoppa. <laughs> Huu.
Zebra kulağı öyle mi?
Ee, Zebra Glow'a geldi. Savager Zebra Glow.
dört gram.
Bu kaç gramdı ya? En küçüğü bu ya.
dört mü dört buçuk mu öyle bir şey.
Üç buçuk herhalde bunlar ya. Ha. Fotoğrafını çek.
Aldım.
Helal. Oo, çok güzel.
Çok güzel balık.
Bende de var. Vurdum tasmayı. Oo, harika.
Aldın mı?
Of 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 of. Kardeş.
Arka arkaya iki güzel balık. Biri dişi biri erkek. Yo, bu da dişi.
Seninki bir tık daha iyiymiş. Hop uçtu lan benimki.
Açık mı?
Açık açık.
Çok güzel.
Harika. Tebrikler dostum.
Teşekkür ederim.
Gel bakayım uçucu.
Aha. Yine ağzından çıktı.
Baba bu toplar da var ya, mahvediyor ya. Çok güzel.
Nasıl, ne yönden mahvediyor?
Ya işte balığı küçük balık tek gelirse sıkıntı.
Evet.
Hani bunlar yine güzel.
Şöyle topumuzu da gösterelim mi? Kırmızı ve şeffaf. Berkley'in topu. Bu sene güzel balıklar aldım ben bunu.
Evet. Arkadaşlar merhabalar. Avımız çok güzel geçiyor. Bayağı verimli. Uzun zamandır bu merayı yoklamıyorduk. Bayağı güzel balıklar aldık. Ee, genelde kaşıkla avlandık. Ufaklıklar hep bıraktık. Böyle iri porsiyonluk tarzındaki balıkları aldık. Şu an yemliğe geçtik. Aşağıyı yemli olarak avlayarak ineceğiz. Bekleyin yemleriyle avlanıyoruz. Gayet de güzel sonuçlar aldık. Yukarıda iki güzel trofe kaptık. Neyse. Arkadaşlar bizim Fatih'in bir tane kepçesi var. Yeni yaptı. Onu size bir tanıtalım. Çok güzel oldu. Fatih'cim bir gösterelim kepçemizi.
Elemeye göz nuru tamamen. Şuradan başlayalım şöyle. Neye benziyor, niye gösterelim?
Tabii. <laughs>
Arkadaşlar bu e, kepçemiz. Ben bunu tenis raketinden yaptım. Şurası tenis raketi. E, bunu da bir kepçem vardı benim. Heh, ondan bozdum.
Kepçeden bozduk.
E, çantama sığmıyordu o kepçe. Çantama sığsın diye bu şekilde güzel bir kepçe yaptım kendime.
Çok da güzel. Arkadaşlar aklınızda olsun. Alabalık kepçeleri biliyorsunuz çok pahalı.
Evet.
Bu şekilde bir e, tenis raketinden kepçe yapabilirsiniz.
Önemli olan fileyi bulabilmek.
Yani file önemli.
File önemli olan.
O da eski kepçelerden falan temin edilebilir yani.
Ha, eski kepçelerden falan. Evet, aynen öyle. Ee, biraz acemice oldu bizimki ama ilk yaptığımız için şuralar kesilecek. Ha, elden geçirmesi lazım.
Yani biraz elden geçirilse gayet güzel olur.
İşte ben şunu söyleyeyim arkadaşlara. Tenis raketlerinin bak şurada delikler bitiyor.
Evet.
Alüminyum olduğu için bu. Şuralardan delik delebilirler tekrar. Aynı burası gibi buraya da dikebilirler. Benim bu dediğim gibi acemiliğime denk geldi.
Aha.
Buraları. Şuralardan delik delecekler. Tığla, matkapla.
Ama yine başarılı yani.
Evet, güzel.
İş görür mü görür.
Görüş. Bugün inşallah güzel bir büyük trofe alırız da denemek lazım olur.
Yani bir denemek nasip olsun.
Şöyle bir balık kokusu olsun.
Balık koksun değil mi?
<laughs> Rast gelsin.
Hadi bakalım. Rast gelsin kardeşim.
Aldım. Huu. Hoba. Huu. Hoba. <laughs> Dur, dur çocuğum dur. Dur. Evlat dur, salacağız.
Arkadaşlar şimdi Fatih artistik <laughs> fotoğraf çekme derdinde. <laughs> Evet, avımızı sonlandırdık.
Evet.
Şöyle balıklarımızı da gösterelim.
Ben de gözükeyim mi? Şöyle.
Sen de gözük tabii canım, ha şöyle.
Şöyle yapalım.
Güzel balıklar aldık. Çok sayıda balık aldık. Birçoğunu geri bıraktık.
Böyle bak.
Ee, yemek için de aldık tabii birkaç tane. Evet dostlar, avımızı bitiriyoruz. Evimize dönüyoruz. dört saat av yaptık. Güzel balıklar aldık. Şöyle balıklarımızı yakından bir daha alalım.
Tekrar göster.
Evet arkadaşlar, rast gelsin. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, avımızın en verimli kaşığı bu. İlba. Yeşil üç numara. Şey pardon iki numara siyah benekli. Ee, bu İtalyan markası. Bayağı güzel, temin etmek zor ama belki denk getirebilirsiniz. Biz güçlükle bulduk. Ee, avın ikinci kahramanı da Mepps T V. Altın üstü T V yani. Bayağı güzel sonuçlar aldık onunla da.
Bir bölgede de e, yemli avlandık.
Evet, bir bölgede yemli avlandık. Berk, Berkley ile aynı anda iki, zaten şu iri balıkları yemliyle o toplarla aldık.
Orada da güzel balıklar aldık.
İkisi de aynı anda geldi. Güzeldi.
Rast gelsin.
Rast gelsin. Gidelim mi artık?
Gidelim artık.
Gidelim, yolumuz uzun.